Ben nasıl başlayayım? Hadi o herkes bir köşeye otursun, gel gelin.
Ben Ocağın üstüne oturuyorum.
oturdum.
<laughs>
Emre kıçını sıcak tutmak istiyor. Oha, Ahmet duvardan geçiyor.
Atakan bir çekil ya.
Melisa 5 dakika sonra geliyor.
Oha, oha Ahmet.
Ahmet. Ahmet, Ahmet.
Hayır.
Ahmet.
Çıkışını kapattı.
Lan gelsenize şuraya hadi.
Ahmet.
J1'e gelin.
Ahmet. Ahmet beni kurtarsana.
Bu ne lan? Kıramıyorum.
Ya
Osman.
Ahmet beni kurtar.
J1'e gelecek misiniz?
Osman.
Ha?
Melisa 5 dakikaya geliyormuş.
Emre hadi gel biz seninle söyleyelim.
Ulan ben de hapse atıldım lan.
Abi.
<laughs>
<laughs>
Kabul etmiyorum abi.
Hadi Ahmet.
Lanet olsun.
Ere Emre. Aa!
Deli Aybars.
Emre başla hadi.
Lanet olsun.
Emre de gitti ya.
Hayvanlık.
Furkan beni çıkart bak şey var.
Adam evil gülüşü yapıyor ya.
Sana bir sürprizim var.
Bunların anası.
Hadi Osman başlayalım, gel gel. <laughs>
Ya gel ya gel.
Çıkart beni.
Bir de mi?
Oğlum şarkı öyle değil ama bak kanka. İlk başta hapishane içinde voltalar atıyorum oğlum.
Sen otur bir köşe.
Sen nereden buldun bu şarkıyı?
Senin şeyin neydi, monodin neydi Ahmet?
Neyi lan?
Efendim?
Sucu mu senin de
Hangi şarkıyı attın Osman sen ya? <laughs> Allah belanı vermesin.
Abi göklerde kartal gibi mi attım işte ya.
Abi herkes aynı.
Abi göklere kartal gibiyimle aç kapıyı gardiyan ne alakası var ya?
Ne bileyim. O çok biliyorsan sen at bana bir müzik ya.
Abi bak al bunu.
Ya hapishanede koşmayın çocuklar.
Aynen lan.
Al kanka, attığım linke bak, attığım linke al. Bak şarkıyı başlat.
Abi bize
Şarkıyı başlat abi.
sözlerini bilmiyorum ki.
Abi adamla birlikte söylersin, hadi gel.
Ahmet çıktın hapisten.
Tamam.
Vay Ahmet'le işbirliği.
Kanka 55. saniyeden başlat.
Abi DRDRN falan yapıyor lan bu.
55. saniyeden başlat oğlum.
Alın size saz vereceğim.
Hadi hadi başla başla.
Abi
Hapishane içinde volta vuramıyorum.
Allah'ım.
Oturun.
Hapishane içinde volta vuramıyorum. Aç kapıyı gardiyan, burada duramıyorum.
Gardiyana bakın. <laughs>
Burada duramıyorum.
Atakan yine yapıyor.
Aç kapıyı.
Burada duramıyorum.
Kapatın lan şu şarkıyı.
Hapishane içinde kara kara günlerim.
Aha yukarıda çıkış var lan.
Hapishane içinde kara kara günlerim. Ne oldu bana yavrum, inim inim inlerim, inim inim
Ağlıyorum şu an.
inim inim
Gardiyan burada bize bakıyor lan.
diye
<laughs> Furkan server'ı ele geçirdi. Şey gibi oldu lan bu, Ergenekon gibi oldu.
Beyler şu an yaptığım şey çok şey yapıyorum.
Ey boynumu vurduran karanlık rüzgar. Sen çek karanlık rüzgar.
Ah, lanet olsun, çıkamadım.
Acemi cellat.
Acemi cellat.
O neydi lan?
Cennetlerde kabus kalmış çocuk.
O kapayın lan. <laughs>
Yaralı
Ya bir dakika beyler, bir sakin olun.
Acemi cellat.
Kapadım.
Oğlum Furkan niye hapiste?
Oğlum ben de monedimi aldım. Şey bak da aldım.
Dalın lan, dalın lan piçe, dalın piçe.
<laughs> Adam kendi kendine hapse attı lan.
Dur. Game mode'u da alıyorum.
<laughs>
Kanka tamam, ben de hapisteyim. Hiçbir şeyim kalmadı.
Server'ı kim yönetiyor?
Bir ben
<laughs> Hayır.
Hayır.
Ahmet.
dışarıdayım.
Ahmet kanka.
Ve umurumda değilsiniz abi, ne yaparsanız yapın.
Ahmet bana avrat bak sana.
Ahmet.
Vay Ahmet.
Evet, tek yatak var lan.
Ahmet'e kötü günde olsun demiştik.
Öyle olsun Ahmet.
Öyle demiştik.
Öyle olsun.
Ahmet.
Abi nasıl çıkartacağım zaten
Öyle olsun.
Beyler.
bilmiyorum.
Abi çıkar.
Bana op ver abi.
TP.
Op Emre 2 yaz yeter.
Hayır. Ben
Bana ver, bana ver.
Kanka hayır buna ver.
gel.
Bu pislik bu.
Emre'ye verme, bana ver.
Pislik buna verme.
Oldu.
Bana ver.
Pislik İrem'e verme.
Ahmet bana ver.
İrem'e verme.
Hayır, bana ver.
Ulan ben seni daha çok tanıyorum kanka.
Osman.
He?
Bana ver.
Melisa gelince Ahmet'i de atar Melisa.
Ahmet.
Melisa dışarıda kalır.
<laughs>
Abi.
<laughs>
Gelin gelin.
Eyvah eyvah.
Yatak.
Kanka bana ver.